Merhaba, bu videoda SPSS'te output fontunu nasıl büyütebileceğinizi göstereceğim. SPSS'te analiz yaptıktan sonra ortaya çıkan output fontundaki rakamlar ve yazılar genelde çok küçük oluyor. Bu da okunmayı zorlaştırıyor. Bunu düzeltebilmek için, onları daha büyük hale getirebilmek için ne yapmanız gerektiğini bu videoda birazdan göstereceğim. Öncelikle bir output oluşturalım, karşılaştırma yapabilmek için. Gördüğünüz gibi küçük rakamlar ve yazılar var. Bunları büyük hale getirebilmek için ve her SPSS açtığımızda da otomatik olarak büyük halde olabilmesini sağlayabilmek için önce Edit'e tıklıyoruz. Ardından Options'a tıklıyoruz. Buradan Pivot Tables'a tıklayalım. Şurada gördüğünüz gibi şu anki sistem default tabloların nasıl gözükeceği seçili. Aşağı inerseniz Large Font diye bir seçenek var. Gördüğünüz gibi bayağı büyüdü. Buradan önce Apply'a tıklayalım. Çünkü her SPSS'i açışımızda aynı font uygulanması için. Ardından OK'ye tıklayalım. Ve analizi tekrar yapıp karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi hem yazılar hem rakamlar çok daha büyüdü ve okuması çok daha kolaylaştı. Umarım işinize yarar. Hepinize kolay gelsin.